Yıldız Mutfakta kanalından herkese merhabalar. Çok lezzetli, yazın kışın tüketebileceğiniz tavuklu pilav tarifiyle karşınıza geldim. Pilavı da tel tel dökülüyor. Dilerseniz gelin hep beraber yapalım. Bunun için derince bir tencerenin içerisine yedi sekiz adet tavuk butumuzu koyalım. Ben genellikle tavuk but seçiyorum ki yağlı yağlı ve lezzetli oluyor. Dilediğiniz gibi ya da bütün tavuğu da pişirip kullanabilirsiniz. Üzerine de geçecek kadar suyumuzu ekleyelim. Yaklaşık bir litre su gitti. Güzelce bir taşım kaynayıp çıktıktan sonra böyle köpükleri çıkıyor. Köpüklerini kenardan toplayarak alalım. Önce yüksek ateşte, sonra da kısık ateşte yaklaşık otuz beş kırk dakika pişirelim. O sırada da bir adet kuru soğan ekledim. iki çay kaşığı da tuz ekledim ve kapağını kapatarak tam otuz dakika pişirdim. Yumuşak et olduğu için hemen pişiveriyor hızlıca. İlk sıcağı çıktıktan sonra güzelce didikleyebilirsiniz.
Evet. Rusçada da ponçiktir.
Şu an dokunursanız çok sıcaktır. Bakın tel tel pişiyor. Çok güzel oldu. Gelelim şimdi pilavımızı yapmaya. Pilavlık tencerenin içerisine yaklaşık iki yemek kaşığı zeytinyağı veya sıvı yağ ekleyelim. Yarım su bardağı haşlanmış nohut, bir su bardağı da üç kere yıkadım ve sonra da on beş yirmi dakika suda beklettirdim. bir su bardağı pirinç kullandım. Önce orta ateşte güzelce tam iki dakika kavurdum. Spatula yardımıyla. Tahta kaşık da bazen pirinci ezebiliyor. Arkasından da sıcak su veya da tavuk suyumuzdan bir su bardağı kullanalım. Ne kadar pirinç kullanıyorsanız tam da o kadar sıcak su ekleyin. iki dakika kavurmanız yeterlidir. Sonra da hafiften suyunu çekince üstüne de bir çay kaşığı tuz ekledim. Çünkü haşlanmış tavuk suyunu eklediğim için orada da tuz vardı. Gördüğünüz gibi rahatlıkla dibini görebiliyorum tencerenin. Hemen tencerenin kapağını kapatıyorum ve tam yedi dakika kısık ateşte pişiriyorum. Bakın çok güzel oldu. Hemen kapağını açıp bir kere tencerenin dibine yapışmaması için spatula yardımıyla bir kere karıştırıyorum. Öbür türlü pişmeye devam ediyor. Güzelce bir kere karıştırdıktan sonra tel tel dökülüyor burada. Tekrardan tenceremin kapağını kapatıyorum. on dakika beklettiriyorum.
Burada demlenmesi için. Arkasından da birazcık ılıyan tavuğumu didikliyorum, elimle parçalıyorum ki yerken rahatlıkla tüketmek için. Kemiklerini çıkardım. Artık servis yapabiliriz. Tam on dakika bekledi pirinçler, pilavlar tel tel dökülüyor. Çok lezzetli oldu. Üzerine de didiklediğim tavuğu ekliyorum. Bu porsiyonla rahatlıkla üç kişi tüketebilir. Biz tam üç kişiyiz. <laughs> Beni buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Yanına bazlamayla veya da cacıkla, benim gibi mevsim salatalarıyla tüketebilirsiniz. Her mevsim çok yakışan bir yemektir. Biz çok seviyoruz. Özellikle benim küçük kızım çok seviyor. Beni buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Anlamayan taraflarınız olursa yorumlarda beklerim.